Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş geldin baba.
Pek hoş gelmedim.
Hayırdır, senin de mi haberin oldu?
Ne oldu ya? Nasıl bir dakika başı laf oldu acaba?
Naciye de bağ verdi. Gece boyu çocuklar aradıkları yetmezmiş gibi tüm köy halkı kalkmış bir de geçmiş olsuna kalelilere gitmiş.
Ne şaşarsınız? Kaleler adam kandırmakta birebir.
Kanmasaydı olardı. Daha dün benle oturup çay içen adamlar bugün hasmımın kapısına yatar oldu.
Tahir de bizim kapıya göz koydu.
Ne demek o?
Baba, konuşalım mı biraz?
Tamam. Buyur konuşalım.
Ama kızma. Sakince lafımın bitmesini bekle, tamam mı?
Tamam.
Ee, şey, bugün Tahir geldi. Bana yüzüğü getirdi. E, dedi ki, bu yüzük anca sen çıkartırsan çıkar dedi.
Ama sen takmamışsın yüzüğü.
Düşüneceğim dedim ama sen sormadan takamadım.
Peki o çıkartmamış mı yüzüğü?
Yok. Ben o istemiyorum demediğim sürece çıkarmayacakmış.
Peki sen geri takmak istiyor musun?
Sen evet dersen takarım baba.
Ayağınıza sağlık, ayağınıza sağlık.
Ulan ne meraklıymış bunlar da. Bir bitmedi bu geçmiş olsun şeyleri.
<laughs> Demek ki seveni çokmuş Saniye yengem.
Sağ olsun.
Sağ olasın Asiye.
Afiyet olsun.
Ee Tahir, Nefes bu Vedat'tan ne zaman şikayetçi olacak?
Ya nasıl olsun? Gürcistan'a giderken sahte izin belgesi imzaladı ya kız.
La sus sus! Ben bunu duymadım bilmiyorum ya. Tövbe tövbe. La polisin yüzüne yüzüne. De ortada bir cinayet var. Bu Vedat, Bülent midir nedir adamının kafasına sıkmadı mı? Sıktı.
İyi de abi Bülent'in cinayetini Vedat'ın iti zaten üstlendi. O şerefsizi öyle kodese falan tıkamazsın. Onun hakkı kötek kötek.
Abi sus. Af kurma. Dayak paklarımız.
O cinayeti kim üstlenirse üstlensin. Ben bu işin peşini bırakmam. Mutlaka bir açığı vardır.
Vardır bence de Mithat abi. Göz göre göre itiraf ettiremezsiniz ya.
Göz göre göre olmasa da bir başka yolu olur. Bakalım o koşturduğu atların yuları onu nereye kadar götürecek. Neyse ben bir yukarı çıkayım yengem. Hem Yiğit'e bir merhaba diyeyim hem de Osman hocama bir alasmarladık. Sonra da yolcu yolunda gerek.
Asiye, sen Mithat abini yukarı çıkar bak bakayım baban çayını bitirmiş mi?
Buyur Mithat abi.
Sen dur.
Ana bırak.
Durduğum yetti. Bütün gün misafirlerden soramadım. Anlat bakayım bana, ne ettin? Mercan'ın yüzüğünü geri taktın mı?
Verdim ama takmadı. Düşünecekmiş ana.
Ulan yüzüğü geri takmadan niye geldin?
Ana! Bak bu yüzük benim hala parmağımda. Mercan çıkart demeden çıkmaz. Oldu mu ana? Oldu mu? Bir fışkı yedim, söz verdim tutayım ana. Daha ne yapayım, ne istiyorsun?
Ana! Uşuğun bir söz verdi tutay. Daha ne istiyorsun? Basay bana ha. Basay!
Ne? Asıl Tahir'e basay. Nefesin canını korumak için verdi o sözü. Kız Rusya'ya kaçsın o gaybanadan kurtulsun diye.
Asya, yangına gidiyorsun. Körük veren mi?
Sen sus! Tılımbacı Mustafa.
Yavaş.
Anca Vedat'ın yangınını söndürsen. Ha bu uşağı da denizin dibine koy. O sözü bu uşaktan kim aldı Mustafa? Onu hatırladın mı?
Ula yeter! Kim neyi niye aldıysa aldı, niye verdiyse verdi. Herkes kendi işine baksın.
Heh, delirttiniz uşağı.
Ha, biz delirttik Asya. Biz delirttik ha!
Sen bir gelsene.
Hoppala, Allah teker teker gelin.
Çift gelmedim da tek geldim zaten. Yürü. Yürü.
Ula uşak, sende hiç akıl yok mu? Hazır Mercan yüzüğü çıkarmış. Sen ne demeye gittin geri verdin?
Yapacak bir şey yok. Sözümüz söz. Ben ayrılamam.
Ula memleketler ayrılıyor. Sen niye ayrılamayacakmışsın?
Yengem kıza ümit verdim, ümit. Ben o gece o eve gittim mi? O yüzüğü taktım mı? O fışkıyı yedim mi? Bitmiştir.
La havle ve la kuvvete uşak. Niye o fışkıyı yedin hepimiz biliriz. Kız başkasını sevmiş sandın, delilendin. Çünkü nefese sevdalandın.
Yenge sallama. Benim nefese sevdalandığım falan yok.
Tahir, bari kendine yalan deme be yengem.
Yenge etme.
Ben etmesem. Sen kendine kıyacaksın be paşam. Sevdalısın nefese. Gel yapma. Yakma ikinizi de.
Ya yengem sevdalansam ne olacak? Kendi kendime yanıp tutuşmaktan başka ne olacak? Dokunamam, koklayamam, saçını okşayamam, elini tutamam.
Niye? Sevdanın karşısında ne durmuş be yengem?
Yengem bilmezmiş gibi konuşma. Bizim bu topraklarda bekar bir uşak çocuklu bir kadını almaya kalktı mı ne olur? Ben erkeğim, dayanırım. Ama nefes çok çektirirler ona be yengem. Bu zamana kadar çektikleri yetmedi mi?